Selam dostlar, Galatasaray gündeminde sıcak transfer haberleri var. Ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi 1905 beğeni olsun. Yorumlarınız da bizim için altın değerinde. Tüm yorumları okuduğumu belirtmek isterim. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu video çok konuşulacak. Galatasaray'da transfere dair önemli detaylar var ancak öncelikle Fenerbahçe'nin puan kaybını ve Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki durumunu konuşalım istiyorum. Zira son haftalara girildikçe Fenerbahçe'nin bu kayıpları ne kadar kronikleşiyorsa Galatasaray'ın güçlü oyunlarla rakiplerini eze eze yenmesi de o denli gelenek haline geliyor. Ne yalan söyleyeyim, ben Kayserispor'un Kadıköy'den puan almasına %1 bile ihtimal vermiyordum. Öyle ya, 9 eksikle hele de düşme hattındayken şampiyonluk yarışı veren bir ekiple oynamak için zor kelimesi yetersiz kalıyor. Yine de maçı seyrederken Kayseri'nin öne geçmesi umutları yeşertti. Devamında yaşananlarla Kayseri'ye yazık olacak galiba derken 90+4'te beraberlik golünü atmaları muazzamdı. Önce Kayserispor'u kutluyorum, ardından da kendimizi. Öyle Galatasaray şampi mantığından ötürü kutlamıyorum kendimizi, rahat olun. Zira konsantrasyondan bir milim geri adım atmayacağımız açık. Kutlama sebebim oyun gücümüz. Zira Fenerbahçe Kayserispor'u yenseydi dahi iki takımın arasında puan farkı olmasaydı bile oyun kalitesiyle yarışta önde gözüken, ben şampiyon olacağım diyen takım açık ara Galatasaray. Bu çok net. Gelecek haftalar ne getirecek bilinmez ama bizim beklentimiz 25. şampiyonluk ve 5. yıldız. Geçelim transfer gündemine. Şampiyonluk yarışında büyük avantajla yoluna devam eden Galatasaray'da bir yandan da transfer görüşmeleri son sürat ilerliyor. Zira bu sezonun şampiyonlukla bitirilmesi demek doğrudan Devler Ligi'ne katılım hakkı demek. Bunun sağladığı prestij zaten Galatasaray'ın kuruluş sebebi, ancak Şampiyonlar Ligi demek kasaya en az 50 milyon euroluk diye bir gelir koymak demek de oluyor aynı zamanda. Genellikle transfer sezonlarında taraftarını kanser etme çalışmalarıyla ünlü olan yönetimimiz bu sezon gelecek devasa parayla transferleri kısa sürede bitirme şansına da erişecek. Bu doğrultuda çalışmalarını irili ufaklı sürdüren Sarı Kırmızılılar Granit Xhaka transferinde Alman basınına göre büyük aşama kaydetmiş ki bu transfer heyecana kapılınmayacak cinsten değil. Zira Xhaka öyle sıradan bir orta saha oyuncusu değil. Arsenal'de yıllarca kaptanlık yapmış, sonra Bayer Leverkusen'de Xabi Alonso gibi modern oyunun ustası bir hocanın merkezine oturmuş, 50 maçlık sezonun yükünü taşımış, şampiyonlukta başrol oynamış bir adamdan bahsediyoruz. İddialara göre Xhaka'nın menajeriyle Galatasaraylı idareciler Dursun Özbek'in otelinde ilk görüşmeleri halletmiş bile. Oyuncunun tek şartının Şampiyonlar Ligi olduğu da gelen bilgiler arasında. Bu şartı duyunca açık konuşayım oldukça mutlu oldum. Hedefleri olan ve sürekli mücadele arayan, yeni challenge'lar yaratan oyuncular bence oldukça saygı duyulası. Xhaka gibi bir futbolcu transfer edilirse sadece orta sahayı değil takımın tüm dengesini değiştirebilir. Torreira Xhaka ikilisi Avrupa standartlarında bir sertlik, pozisyon bilgisi ve pas kalitesi demek. Savunmayı rahatlatır, hücumu organize eder, liderlik yapar. Belki çok gol atmaz ama sahada ne yaptığını bilen, Soğukkanlı, agresif, kazanma alışkanlığı olan bir oyuncudur Xhaka. Tam bir savaşçı, tam bir kaptan karakteri. Lemina ile birlikte yaşlarının da ilerlediği aşikar. O yüzden zaman zaman değişmeli, zaman zaman da üçlü orta sahayı rakipler için cehenneme çevirecek isimler olması muhtemel bu isimleri. Bir Galatasaray taraftarı olarak şunu net söyleyebilirim ki Türkiye'de kazandığımız her kupa güzel ama biz büyük Galatasaray hikayelerini Şampiyonlar Ligi'nde yazmak istiyoruz. Bunun için kadromuzu öyle kurmalıyız ki kura çekildiğinde hiçbir rakip Galatasaray'ı istemesin. Xhaka transferi bu kadronun yapı taşlarından biri olabilir. Peki siz bu transfer hamlesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Xhaka gelsin diyenler de videoyu beğensin. Konyaspor maçını kazanarak kupada finale uzanmak isteyen Galatasaray enteresan bir şekilde tek ayakla oynanacak son 4 aşamasında yine tuhaf bir biçimde deplasmana çıkıyor. Fenerbahçe'nin Kayseri'ye takılmasıyla birlikte ligde önemli bir avantaj sağlayan Sarı Kırmızılılar sezonu iki kupayla kapatmak adına Türkiye Kupası'nı bir hayli önemsiyor. Son 3-4 maçtır rakiplerini sürklase ederek alt eden Galatasaray, taraftarına rahat olun kupa işi bende diyecek bir oyun oynayacaktır. Dış sahada tek maç üzerinden oynanacak bir eleme karşılaşması her türlü dezavantaj barındırıyor olsa da ben Galatasaray'ın özgüvenini de yakalamasıyla birlikte rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. Benim Konyaspor maçı ilk 11 beklentim: kalede Günay, sağ bekte Sallai, stoper ikilisi Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı, sol bek Eren Elmalı. Orta sahada yine Lemina, Torreira, Sara, sağ kanatta Yunus, sol kanatta Barış Alper ve ileri uçta Victor Osimhen. Bu maçta Okan Buruk'un skoru erkenden alarak önemli yıldızlarını kulübeye çekmesi muhtemel. Sizin de maça dair tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray gelecek sezon için kadro yapılanmasına şimdiden start verdi. Sarı Kırmızılılar ara transfer döneminde de gündemine aldığı yıldız stoper Pavlovic'i yeniden takibe aldı. 17 milyon euro piyasa değeri bulunan 23 yaşındaki Sırp savunmacı sezon başında Milan'a 18 milyon euro bonservisle transfer olmuştu. İtalyan devinde bu sezon 25 maça çıkıp 1 gol 2 asistlik katkı veren Pavlovic'in geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunmaya takviye yapmak istediği ve Pavlovic'i kadrosuna katmak için gelişmeleri yakından takip ettiği ortada. Ancak Sırp stoperin Şampiyonlar Ligi'nde forma giymek istediği belirtiliyor. Bu nedenle gelecek teklifleri de bu doğrultuda değerlendireceği söyleniyor. Milan'la 2028'e kadar sözleşmesi bulunan Pavlovic kariyerinde Partizan, Monaco, Cercle Bruges, Basel ve Salzburg gibi kulüplerde forma giydi. Sırbistan milli takımında 43 kez sahaya çıkan genç stoper 4 kez gol sevinci yaşadı. Pavlovic transferi için sezon sonunu bekleyip göreceğiz. Peki sizce Galatasaray bu transferi gerçekleştirebilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bence Abdülkerim Bardakçı'nın yerine çok önemli bir upgrade olacaktır. Ara transfer döneminde yaşadığı sorunları yaz transfer sezonunda yaşamak istemeyen Galatasaray, kadrosunu rakiplerine korku salan ölümcül bir hale getirmek için kollarını sıvadı.
Sarı Kırmızılılar hem mevcut yıldızlarını kadroda tutmak hem de kadroya dünya çapında isimleri eklemek için çarpıcı bir strateji geliştirdi. Galatasaray'ın iki aşamalı dev transfer planının ilk adımı takımın yıldız golcüsü Victor Osimhen'i kadroda tutmayı başarmak. Bunun için çok büyük sponsorluk anlaşmaları yapacak olan Galatasaray, Nijeryalı yıldızı ikna ederse hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak. Devre arası transfer döneminde Avrupa devlerinin radarında olmasına rağmen Sarı Kırmızılılara verdiği sözü tutan Osimhen'i Ocak ayında Manchester United kadrosuna katmak istemişti. Teknik direktör Okan Buruk da Osimhen'in kalmasının kulüp için öncelikli hedeflerden biri olduğunu defalarca dile getirmişti. Buruk'un bu konudaki açıklamaları taraftarlar arasında da büyük bir destek bulmuş durumda. Ayrıca Galatasaray taraftarı Başkan Dursun Özbek'ten Osimhen için bir kampanya başlatmasını bile bekliyor. Ancak Galatasaray'ın transfer planları yalnızca Osimhen'le sınırlı değil. Sarı Kırmızılılar Manchester City'de forma giyen Kevin De Bruyne'ü de kadroya katmak için yoğun bir mesai harcıyor. Belçikalı yıldız sezon sonunda sözleşmesinin biteceği takımından ayrılmaya sıcak bakıyor. Burada Galatasaray'ın en büyük rakibi transfere su gibi para akıtan Arap kulüpleri olacak gibi görünüyor. De Bruyne transferinde Galatasaray'ın Dries Mertens kozunu etkin şekilde kullanması bekleniyor. Her transfer döneminde en az bir dünya yıldızını kadrosuna katan Galatasaray, Kevin De Bruyne planında adım adım ilerleyecek. Sezon sonunda futbolu bırakması ve Okan Buruk'un ekibine katılması beklenen Dries Mertens'in milli takımdan arkadaşı De Bruyne'ü ikna etmek için geçtiğimiz günlerde telefonla aradığı öne sürüldü. Dries'in Kevin'la yaptığı sohbette konuyu transfere getirerek Galatasaray'dan teklif aldığında reddetme. Burada birlikte çalışabiliriz. Arap kulüplerinin de seni istediğini biliyorum. Oraya gidersen de saygı duyarım ama bence senin için en uygun takım Galatasaray dediği de iddialar arasında. 10 numara ve merkez orta saha oyuncusu olarak görev yapan 33 yaşındaki De Bruyne bu sezon 30 maçta 4 gol atıp 7 de asist yaptı. Eğer bu transfer başarıyla sonuçlanırsa Okan Buruk hücum envanterine Icardi ve Morata'nın ardından De Bruyne'ü de ekleyecek. Osimhen'in de takımda kalması sağlanırsa Galatasaray sadece Türkiye'de değil Avrupa çapında da korkutucu bir forvet hattına sahip olacak. De Bruyne transferinde son detayların önümüzdeki günlerde netleşmesi bekleniyor. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.